E-ticaret yapmak istiyorsun ancak nereden nasıl başlayacağını bilmiyorsun. Şirketin yok, ürünün yok, kafanda bir sürü soru ve bu ticarete nasıl başlayacağın konusunda hiçbir fikrin yok. Bu yüzden yirmi sekiz Haziran Cumartesi Bursa'da olacağız ve harika bir e-ticaret etkinliği gerçekleştireceğiz. E-ticarete en kolay nasıl başlanır, ilerlenir, yol haritasının ilk ağızdan canlı yüz yüze anlatılacağı bu etkinliğe seni de davet ediyorum. Bu etkinlikte şirketin ürünün olmadan e-ticarete bir günde nasıl başlayabileceğini, en önemlisi de ürüne bir kuruş para bağlamadan stoksuz e-ticaretten nasıl gelir elde edebileceğini anlatacağız. İlk ağızdan dinleyip sorularını sorup cevaplarını alabileceğin, en güzeli de bu işi başarmış mağaza sahipleri ile de tanışma ve sohbet etme imkanı bulabileceğin bu etkinlik ile e-ticarete başlama kararını yirmi sekiz Haziran'da canlı dinleyerek verebilirsin. Etkinliğe katılım ücretsiz ama kontenjan sınırlı. Hemen yerini ayırtmak için benimle iletişime geçebilirsin.